Aynen.
E orayı niye kırmadın?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir P V P atacağız arkadaşın isteği üzerine.
Arena yaptık.
Burada şimdi bastığımız deri, bir dakika şöyle göstereyim. Ve farklı farklı şeyler var. Öyle doğru gidiyor. Başla. İlk sen.
Uy. Uy, çok iyi geldi. Sen bittin oğlum.
Emin misin? Dur sana okun atayım, al.
Evet.
Basma oğlum onunla. Dur. Şuna basma. Şuna basma, ok çıkıyor ondan. Kırayım onu. Çekil.
Şunları ben alacağım. Dur altmış iki tane
Oku at. Ok, ok koydum içine, al onu.
Bende yay yok ki.
Yay attım sana.
Yay gelmedi bana.
Yay attım.
Gelmedi.
Bildiğin attım. Bana gürbüz gelmiş. Gürbüz ama. Gürs.
Görürsün.
Hadi başlayalım dostum. Böyle arena yaptık arkadaşlar kendimize.
Dur bekle. Yayım yok ki.
Gördüğünüz üzere bir fazla adaletli olmadı yine. Hile yaptı.
Ya git.
Hadi gel başlayalım.
Bende yay yok. Bende yay yok. Bende yay yok.
Creative'e geç. Bir dakika, aşağı mı düştü yoksa? Bak şuradan pantolonu al. Bak şurada pantolonum var. Bak içine koydum, fırlatıcının içine koydum yayı, gel. Ya mal gel. İçinde bak, şunun içinde. Pantolonu da giy.
Dur o zaman creative'den geçeyim.
Evet arkadaşlar, kim kazanır? Şimdiden yorumlara bekliyoruz. Aa, hadi hadi.
Bekle.
Buraya şey giymiş.
Bir tane mi yeşil? Bir tane mi altın?
Aynen aynen, bir tane koydum.
Bu da etli gelmiş. Dur time set'te yapayım.
Baba hile yaptın. Ben teker teker basacaktım. Sen birden hepsine bastın gittin. Sıra sıra yapacaktık.
Olsun. Hadi başlayalım.
Bir dakika. Bir dakika şeyi ayarlayayım bir dakika. Yemek versene bize bir. Yemek yok. Yemek alak. Dur, creative'e geç işte. Bana da at.
Dur. Vereceğim sana. Ne vereyim?
Yemek, biftek ver işte bir şeyler. Et.
Tamam.
Kendini de al.
altmış dört olunca söyle.
altmış dörtten atmana gerek yok. otuz. Tamam, oo yeter de artar. altmış dört beş.
Tamam bana da ver.
Ah, attım.
E dört, on iki tane var bende.
Tamam gel atayım. Gel. Attım.
Tamamdır. Dur.
Sana netherite mi? Balta geldi o zaman, değil mi? <laughs>
Evet.
Hadi.
Hadi başlayalım. Bak bak şuna bak. Başlı başla.
Oh, oh, çok vuruyor. Sese bak nasıl geliyor sesi malsının. Enşi yedi mal. Oo kanka kuvvet mi veriyor lan? Kuvvet mi veriyor? O kalkanı kullanamıyorum. Vallahi kalkanı kullanamıyorum, gideceğim ben. <laughs>
Gel buraya.
Oğlum bu ne oğlum, çok güçlü oldun. Oo ben ta şeyde doğdum lan.
Kolaydı.
T P'lesene.
Gel dur.
Oğlum çok güçlü olmuşum ben. Ne yapayım? T P T P.
Al eşyalarını.
Bir daha bir daha bir daha.
Gözü.
Dur dur. Çok güçlü olmuşum.
Gözlü al.
Çok çok güçlü olmuşum kanka, bu ne?
Ne yapayım, sen yaptın.
İki dakika dursana. Azıcık eşitleyelim durumu o zaman. Bana bırak.
Yok. Gel kalkanını attım. Büfteğini attım.
Bana bırak, durumu eşitleyeceğim şimdi ben.
Attım. Ya hayır ya.
Hayır hayır, durumu eşitleyeceğim, ciddi diyorum.
Ya.
Çok güç, çok güçlü olmuşsun oğlum, ben ne yapayım şimdi sana karşı?
Şunları al. Şunları al. Şunları al şunları. Eee sen istiyorsun. Ee yazıyor bir de.
Kanka bu hak ettim bence bunları. Tamam. Şunlar benim mi? T. Bir dakika T. Aynen. Slash M O D.
Kendime eşya alacağım.
Hayır hayır, enişte falan almıyorum, bitti. Yedin.
Yok öyle.
Kanka yok öyle ya, enişte alıyorum diyor ya.
Her, her roundda bir tane, her roundda bir tane ya.
Ya oha. Ölümsüz oldun. Sen kuvvet alıyorsun ondan değil mi?
Evet.
Kuvvet alınca ben kullanamıyorum onu. Kalkanımı kullanamıyorum.
Ben her roundda kazandığım eşyayı kullanacağım mı? Beni ilgilendirmez hadi.
Tamam bir dakika, geçememişim ki.
Ne aldın ki kendine?
Bir dakika bir dur. Bir dakika vurma. Bir vurma. Bir sakin.
Direnç, direnç veriyor bir kere.
Direnç.
Kuvvet.
Kolaydı diyor. <laughs> Hiç utanman da yok değil mi?
Aa. Hadi.
Bir dakika. Envanteri düzenliyorum.
O ilk video haksız yere kaybetti.
Haksız yere mi? Ulan eşittik lan.
İntikam vakti.
İntikam mı?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Başlayalım dostum.
Bir, iki, üç, başla.
Ateşe düş, ateşe düş. Oo, baltayı çekti.
Oy yarım kalp kala yedim var ya ençliği. Sen ne aldın kendine böyle ya?
Oğlum aynı eşyalarım.
Tamam gel fark etmez. Oo öyle yok, hayır hayır ben saymam. Saymam kendine ölümsüzlük.
<laughs> Oğlum öyle bir şey mi var?
Aha ikinciyi de almış. Kaç tane aldın? Aa hileci. Atacaksın değil mi bana ya?
Atacağım tabii.
Tamam. Şu an öndeyim bu arada. İki kere öldürdüm ben seni.
Yo. Kalkanımı kullanamıyorum oğlum sen vurunca.
Dur.
Oo, kazandım. <laughs>
Saymam. Allah'ım sen neyin sürüyorsun?
He? Bo bo boş yapma, geç. Tam daha yapmayacağım söz. Bu sonunda. Ay.
Hayır şu an iki sıfır ha.
Ne?
Evet.
Şurada bak eşya. Kanka hazırlama bak. O kadar netherite şeylerim var.
iki sıfır. İki tane.
iki bir.
İki.
iki bir.
İki.
iki bir.
İyi tamam. İki bir.
Tamam.
Oğlum iki tane şey ölümsüzlük totemi kullandım. Daha ne?
Oğlum ne yapayım?
Allah Allah.
Ha başlamadık, pardon pardon pardon.
Bekle. Bekle.
Sen vuruyorsun ya, bir şeyle vuruyorsun sen. Ben kalkanı kullanamıyorum. Bak o zaman sen de enişli alma. Haksızlık oluyor böyle.
Ben mi? Al sen var mı altın bana?
Tamam.
Al iki tane olsun senin varsa da.
Tamam. Çok kıyak geçti yani eşliğe.
Şunları alma.
Tamam.
Tamam. Hadi başlayalım. Bir, iki, üç.
Ateşe atsam seni.
Uçuyoruz.
Aa senin botun kırıldı.
Zaten öyleydi.
Oh, oh, bir buçuk kalp. Şaka yapıyorum. Yediye. Senin her şeyin kırıldı bu ara.
Biliyorum tek elmas kaldı orada. Sen de kırıldı.
Öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Çok pis öldüm.
Ya hayır ya.
Ya! Tepe çek, tepe çek, tepe çek, tepe çek.
<laughs> Yok atıyor. Gel. Dur, çağırayım mı? Ha.
Çaça. Ama yine de iyi ilerledim.
Beş olan kazanıyor.
Tamam, kaç oldu? üç. üç iki.
Üç bir.
üç iki.
Üç bir. Ne üç ikisi? Az önce üç bir demiştik.
Aa, doğru, pardon. I'm sorry bro.
Alt, altın elmanı da alayım.
E, aynen. Oğlum ben kalkanı kullanamıyorum ki.
Ya da
Bana bir tane enişli kıyak geç.
o zaman kendime de alacağım işte. Ben de yok.
Tamam olur. Söz olur. Benim her şeyim kırılmış oğlum üstümdeki.
O zaman baştan yapak mı?
Hayır hayır olur. Yo, yo, yo.
Evet, deri kazandıysak her roundda deri alacağız ya.
Tamam de, bana deri alsana o zaman bana. <laughs>
Dur bekle.
Bir deri alayım abi.
Al şu ençliyi.
Adamsın.
Şu ençli de benim.
Tamam dur almayayım onu.
Deri, deri ne istiyorsun? Kafana ne?
Deri kask, kaskla üst.
Kaskla gözlük atıyorum.
Aynen.
Al. Şu, uzaklaş, pantolonla botu da kendime alacağım.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi.
Blok koyuyor. Bloğu ne aldıysa.
<laughs> Do öldüm ya, T P'den aldım.
Bu arada bu arada burada ok yay da hiçbir işe yaramıyormuş. Burada ok yay atılmaz.
Aa benim gürüzüm yok ki. Benim gürüzüm yok. Ben onu istiyorum.
Yüzü ne yapacaksın?
Oğlum istiyorum. Allah Allah.
Attım ben onu az önce.
Ya istiyorum, versene.
Ya ne yapacaksın yüzü?
Sen vuracağım havada. Dört tane bloğum var. <laughs> Hadi hadi ver ya.
Yeter yeter yeter.
Haksızlık oluyor bak.
Biftek istiyor. Ya yüzü ne yapacağım? Deli misin? Kocaman balta. Biftek istiyorsan ver.
Kazandım ama kazandım. Var var. Biftek de şey yapmaya çalışıyor.
Ne kazandın?
Kazandım ver.
Ne, ne zaman kazandım? Niye veriyorsun Allah Allah?
Gürüzü kazandım mal. Gürüz orada kazandım. Sen sadakat üçü aldın.
Ha, hayır. Ben bekleme, bekleme fırlatıcıların içinde gürz var diye.
O... He. Ben de yok diye şey yaptım.
Tamam.
Gece olsun bırak. Oğlum sen sadakat üçü aldın.
Gece olmaz.
Ben de onun yanına gürüz koymuştum hani bilerek şey olsun diye.
Ha, ben bilmiyordum ki, söylesene.
Kazandım deyince oyunu kazandığını söyleyeyim de istiyorsan bundan.
Yok yok.
Gece mi oynuyoruz?
He, fark etmez.
Hadi başlayalım. Ya ne yapıyorsun ya? <laughs>
Vuramadım da.
Ya böyle mi başlayacağız gerçekten? Birbirimize hasar veremiyor ki sen. Hiçbir hasar veremiyor. Oo saldık diye.
Oo, oha.
Oğlum bu balta kılıçtan daha iyi.
Sen de kullanamıyorsun değil mi kalkanı? O canım hiç gitmiyor lan. Kuvvet veriyormuş kanka bu ara, mal mısın sen?
Evet, evet.
Kuvvet çok...
Ben kuvvet. Can, canımız gitmiyor şu an.
Evet. Evet.
Ha, şimdi gidiyor.
Aa! Ya senin...
Mızrakla.
Çek hadi. Çekiyor mu?
Çekiyorum. Gel. Adım o kadar uzun ki çekerken zorluk yaşıyorum.
<laughs> Olduğu kadar hadi. Sağlık olsun vay. Bu sefer de çocuklar kazansın.
Oh. Okey burada hiç ya <laughs> okey burada hiçbir şey yaramamış.
Yok oğlum yaramıyormuş harbi ya.
Ferit şey istiyor mu? Bence isteme. Hiçbir şey yaramıyor.
Niye?
Vereyim mi? Ya hiç ben kırpıp geçtirme.
Ne?
Verin ne işe yarıyor sanki, hadi başlayalım. Gel hadi tamam başladık.
Oh! Canımın var ya yarısından fazlası gidiyor. Ya, öldüm ben. Yine öldüm ki. Bunu öldürünce bitiyor mu?
Kolaydı.
Hadi son.
Çekiyorum.
Bak kazanan alır zaten güçlüsün. Tamam mı?
Hadi.
Tamam mı?
Ne?
Kazanan alır zaten güçlüsün.
Hayır öyle bir şey yok. Başla.
Bir dakika bir dakika, bir dakika neye başla? Bir dakika daha hazırlanmadım. Başla diyor. Oğlum iyi misin?
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla oldu.
Tamam.
Hadi ya.
Kanka çok vuruyor. Dört kalbim gitti.
Ben bundan sonra mızrak yapmaya çalışıyorum.
Canı kaç, canı kaç, canı düş. Ateşe düşeydin.
Sekiz. Sekiz canım.
Ne? İmkansız. Doğruyu söyle, canın kaçtı.
İki buçuk kalp, iki buçuk kalple aldım.
Oha kanka, yarım saattir vuruyorum, nasıl iki buçuk? Neyse çek de bitirek hadi.
Kaç ya, beş bir falan mı?
Aynen beş bir oldu. <laughs> Çek de bitirek.
<laughs> Bir de poz verelim bitir.
Aynen aynen. Dur ama sana şu atlayışı yapmak istiyorum bitirmeden önce. Tamam mı? Az bir gel. Tamam mı?
Ben de sana bir atlayış yapayım mı?
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Bir dur. Dört kalbim gidiyor. Vurma, ölüyorum. Ölüyorum. Vurma.
İki kalbim var.
Aynen.
Şunları mı alsak? Neyse.
Dur gel de sana bu vuruşu yapmak istiyorum. Hep videodan başından beri içimden geliyordu. Tamam mı?
Tamam hadi. Vur bakayım.
Gel yaklaş. Hayır, hayır, kalkan tutma. Kalkan tutma.
Buraya mı zıplarsın herhalde? Tut hadi yapalım.
Oo, tek atıyormuş lan. Bununla bir kere geçireyim mi orada?
Aynen.
T P'lensene bana.
Telefon.
Tamam gel videoyu bitirelim.
İnşallah ben
Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben kazandım.
Ya <laughs> F beş yap, F beş, F beşle bitirek.
Tamam bir dakika. Şöyle güzel bir poz ver. Bir dakika, bir daha F beş yapıyorduk. Yapamadım lan. Hah.
Evet arkadaşlar, bugün büyük gibi beş bir kazandım. Ee, P V P bu arada e, arena,
Çok eşitti arkadaşlar, biliyorsunuz.
arenamız nasıl olmuş?
Güzel olmuş bence arkadaşlar. Beğenip...
Bak önceki videoyu ben bitireyim.
Pardon pardon. Bence arkadaşlar vurma vurma, vallahi bir kalbim var. Bence arkadaşlar arenamız bu video için o kadar çok uğraştık ki yani. Değil mi Enes?
Evet, çok uğraştık.
Şöyle bakın. Hop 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 hop. Bu ara bunun eşiti gelir bu ara. Eşit hali. Eşit halinde nasıl aldığımızı gördünüz zaten arkadaşlar. Bir şey demiyorum ben.
Ne?
Susuyorum.
Ne? Ne anlamadım?
Eşit. Boş yapma sen hadi arkadaşlar, görüşürüz. Abone olup ve like atmayı unutmayın.
Kapatma, kapatma, kapatma.
Oo!